Evet, Tantuni'nin ana merkezine hoş geldik.
Ana merkez, hoş geldiniz abim benim. Biliyorsunuz tek adres Avdo Dayı.
Özellikle milletvekilleri ve bakanlar.
Bakanlar, üst düzeyler geliyor buraya. Millet, Emniyet müdürümüz bu lezzete doyamıyor.
Emniyet müdürümüz vazgeçemiyor zaten bu lezzetten. Yunuslar, yüz on iki,
Tabii tabii tabii. Hastane personeli.
beyaz yakalılar, özellikle beyaz yakalılar hep burada.
Tabii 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 tabii. Hepsini diyebilirim yani.
Tansiyonu düşen, şekeri düşen soluğu burada alıyor.
Şey, evet Avdo Dayı da şifa Avdo abi.
Maşaya karşı Avdo Dayı, özellikle de el lezzetim geçecek diyor.
El lezzetimiz biliyor şifadır Allah'ın izniyle.
Hı.
Hadi yapıştırın. Hadi.
Gönder gençler, gönderin.
Hadi baba.
Of. Avdo Dayı ile geçen de Berlin'de bir müzayedede beraberdik. Bir masa için ölesiye e, pazarlık yaptık ama Avdo Dayı aldı masayı.
Ee, aynen.
bin sekiz yüz altmış model bir masayı, ahşap masayı aldı.
Bak tabii. Aynen. <laughs>
Netflix, Amazon Prime, Walt Disney hepsi Avdo Dayı'nın hayatını film yapmak istiyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ama Avdo Dayı şu an hiçbirine sıcak bakmıyor. Vakit bulamıyor çünkü.
Çünkü aynen öyle abi.
Sevenleri onu bırakmıyor. Tüm Biyaneller, özellikle Venedik'te Biyaneller olduğu zaman sanat onur üyesi.
Evet. Evet.
Sürekli Avdo Dayı'yı çağırırlar. Şu sanatı orada da yapıyor.
Aynen öyle abi. Sanatımız meşhur abi. Yapıştırın.
Ey maşallah.
Abi biliyorum memleket hasta bu tantuniye. Ben de tabii ki buradan bütün takipçilerime selam. Adana'ya gelin tantunimi yiyin.
Şu hareket özellikle bitirici.
Evet. Buyurun abi.
Bitirici hareket geldi.
Evet.
Dayıcım elinize kolunuza sağlık.
Bunu yedikten sonra diyorlar ki keşke integral kalkmasaydı müfredattan.
Afiyet olsun. Aynen. Yedikçe evet.
İntegral çok basit geliyor. Türev, limit fonksiyon zaten çok kolay geliyor.
Aynen öyle. <laughs> Yedikçe yersi gelir.
Bu lezzeti hiçbir yerde bulamam.
Bulamazlar.
Bu lezzeti bulamam.
Sağ ol abi, ayağınıza sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.